Sorudan 10 bin lira kazandınız. Nasıl? Toplam Dünyalı'da ödülünüz 72 mi bin lira oldu. Ya lütfen ciddi, yeminle Kur'an çapsın benim aslını. Yemin Bak, ederim. Yeminle. Allah aynı bundan yarışmak diyeceğim. Allah çapsın de aslını. Yeminle. Bak 72 bin lira. Eğer kimse düğmeye basmazsa ortada birleşirseniz bu 72 bin lirayı paylaşacaksınız sonuçta bir ilki yapmış olacağız. İnanıyorum. Bire bir hata yaptık. Yapmayacağım ya. Yani, güveniyorum. Ya sonuçta biz gitmiş olalım diye yani diye düşünüyorum. 15 soruyu da bildik. Sonuçta bu bir yarışma. Ya kaybedersem de sonuçta eğitime gidecekmiş yani. Hiç Sorun değil. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben yine tekrar söylüyorum. Hı hı. Ee, bu para ikimizle de yetecek bir para. Hı hı. Benim de hayallerimdeki para. Lütfen yani sözümüzü tutalım. Tutcam. Yani lütfen basmayalım. Tamam. Ee, ya yani ikimiz mutlu ayrılalım buradan. Tamam. Ee, Çünkü hakikaten. O zaman sıra büyüklerin olur. Elli bin lira. 60 bin lira. İki bin lira. Güveniyordum da. Sonuçta ilki yapacaktık. Bana inandırmıştı. Ya sonuçta iler bir gün kazanıyor ya. Önemli değil. Paranın önemi yok. Yarışmaktı. 15 soruyu bildik. Gerçekten güzel bir rakama ulaştık ve biz ilki başardık. Hani gerçekten bu çok ihtiyacı olan bir yere gidecek. Bundan emin olabilirsin. Ama ee, keşke bana Kur'an çarpsın falan demeseydin. Sonuçta bu bir yarışma. Tabii ki e, ikna ve insanları ikna etmek gerekiyor. Ama ve... iknayı Kur'an'la bence çarpmamalı. Yani daha yani, başka bir şeyle evet, ikna etseydin. olabilir. Gitseydin. Belki o anlamda sana güven vermem gerekiyordu. Ve ben bu yarışmanın formatı gereği sana güven verdim. Ve e, bu para benim birçok şeyimi gerçekleştirecek. Tabii ki belki sana karşı mahcup duruma düşmüş olabilirim ama gerçekten e, yapmam gereken, basmam gereken miktardı zaten.